Anneciğim, kardeşim olacağı için çok heyecanlıyım. Bir sürü bebek eşyası aldık. Hadi buraya yerleştirelim.
Evet, evet. Hemen. Ay totem düştü. Tatayım bari.
Tak hadi.
Tattım.
Anneciğim, şimdi buraya eşyalarımızı yerleştirelim, tamam mı?
Anne ben böyle yerleştireyim.
Tamam, maviyi en son yerleştirelim. Önce burada bir kıyafetleri, evet hadi açalım.
Kıyafetleri, kıyafetleri. Oo.
Oo anneciğim, hamile yeni kıyafetlerin oldu.
Hemen hepsini asalım bir tane.
Evet, hepsini yerleştir anneciğim.
Önce buraya asalım.
Tamam, onları da yerleştir.
Bunları
Ay, annesinin, bebeklerinkini ayrı bir yere.
evet, özür dilerim.
Bak, bebeklerinkini ayrı bir yere. Tamam.
Sen
Şimdi şöyle yapıyoruz. Bunları boşalttıklarımızı alalım arkadaşlar. Şimdi burada bebek kundakları var. Onları asabiliyor muyuz?
asamıyorum.
Asamıyoruz. O halde bebek kundaklarını oraya üst üste koyalım anneciğim.
Tunda, tunda.
Bak, önce şunları koyalım. Evet, evet. Burada bir sürü var. Bebek kundak. Bebek kundak. O dev gibi bir kule oldu. Bu da bitti. Burada bebeklerin kundaklarının devamı var. O kadar çok kundağımız var ki anneciğim. Bu da bitti.
Üstüne de o mama şeyliğini.
Burada şapkaları var.
Onu...
Şapkaları alta koyalım.
Evet, çok güzelmiş.
Hepsini dizelim.
Aa, bu çok tatlı.
Evet.
<laughs>
Bir altına daha koyabiliriz.
Bir şey olmaz, böyle de koyalım. Evet, bu da bitti.
O da mı bitti? Bakalım başka. Onlar mama önlükleri. Onları da bir alta koyabiliriz.
Oy.
O da başlıkları ve mama önlükleri.
Çok tatlı.
Evet. Oh, bu kutuda ne vardı? Bebek battaniyesi.
Çarşaf.
Onları da dizelim.
Hemen alta koyalım.
Alta mı koyalım? Çok güzel. Valizi çekelim. Bebeğimizi de çekelim. Ay çok güzel. Tamam, orada kalsın. Başka ne var?
Hani ben yerleştirdim.
Bebek gözlükleri. Bak.
Çok tatlısın.
Burada da bebek için yine bir şapkamız var.
Üstüne bunu koy bence. Böyle koyalım.
Onu da koyalım anneciğim aşağıya. Evet, bir tane daha yanına. Bitti mi o?
Bu da bitti.
Paketimiz de bitti.
Şimdi şu paketi alalım.
Oo, bu pakette neler var? Aa, arkadaşlar fotoğraf albümü var burada.
Evet.
Fotoğraf albümümüz burada dursun. Fotoğraf çekileceğiz.
Ben de şöyle düştüm bir yere koyalım anne.
Burada bir adet beşiğimiz var.
Ben de şöyle bir koyalım anne, bunu böyle koyalım.
Tamam, beşiğimiz orada dursun.
Diğer bir şeyimizi alalım.
Bu da ne? Bu bebek arabasını burada kalsın.
Şöyle bir yere koyalım anne onu. Şöyle şöyle.
Tamam. Burada da bir adet beşiğimiz daha var arkadaşlar. Onu da böyle koyalım. Bakalım başka. Aa, bu da ne? İkiz bebek arabası. Onu da hemen yanına şöyle koyalım.
Hemen yanına koyalım.
Burada dursun. İkiz bebek arabamız. Sonra belki buranın ön kısmına koyabiliriz arkadaşlar. Bunlar sabunlar, bebeğin banyo paketi.
Paketi beraber.
Bunları tamam şöyle şuraya bir çıkaralım arkadaşlar. Bunlar bebişimizin banyo paketi. İşte bebeğimizin banyo seti. Burada oyuncakları var. Kalsın orada.
Bu da ne? İşte bebeğimizin altını burada değiştiriyoruz arkadaşlar.
Şurada değiştirelim.
Bunlar bebeğimizin havluları ve lazım olacak eşyalar.
Üstüne koyma, sürtmez.
Üstüne zaten bebişimizi koyacağız. Burada ne vardı?
Ay.
Bebek pusetimiz.
Hemen öbür tarafa da.
Burada kalabilir. Bunun içi de boşaldı arkadaşlar. Bunu da böyle bu tarafa alalım.
Hadi bebek taklidi yap.
Tamam. Şimdi bu paketi açıyoruz. Nil, hazır mısın? Aa, burada bebeğimizin odasını süsleyeceğiz. En son.
Anne ben bunları yapamam. Sen bunu yap.
Evet. Biberonlarımızı şuraya bir... Aa, buraya dizelim. Paketimizi şöyle bir çekelim. Hadi dizelim anneciğim. Burada bebeğimizin balonları var. Bunları birazdan açacağız. Süsleyeceğiz bebeğimizin odasını. Baksanıza bir sürü çok güzel çeşit çeşit balonlarımız var. İşte burada annenin yünü var. Buraya koyalım çünkü bebeğe bir şeyler örecek. Bu da bebişimizin oyuncağı var arkadaşlar.
Ver ben koyayım.
Şurada durabilir.
Şuraya koyalım önce.
Ama oraya biberon koymaya devam edecektik.
Ama boşluk. Tamam.
Tamam.
Buraya koyalım.
Hadi bakalım. Annemizin yününü evet oraya koyalım devamını. Şişlerini de yukarıya koyalım.
Bu şiş değil.
Ama onlar şiş, onlarla örgü örüyor.
Dovul dovul.
<laughs> Davul mu? Kitaplar, evet kitaplarımızı oraya koyalım anneciğim.
Tamam.
Aferin sana. Çünkü bebeğimize hikaye kitapları. O arkadaşlar.
Tamam.
Bununla hem fotoğraf çekeceğiz. Bunu bebeğimizi görebileceğimiz bir noktaya koymamız lazım. Yüksek bir yere koyacağız. Şimdilik nereye koysak burada dursun bir yer arkadaşlar.
Buraya bebiş.
Şuraya koyabiliriz. Evet. Geleni gideni görebiliriz. Burada ne var? Bebek telsizi.
Anne bebek telsisi değil mi?
Arkadaşlar mikro, işte burada kameramız. Kameramızı şuraya koyabiliriz. Her yeri görüyoruz. O ne? Bir çıkaralım içindekileri kızım.
Çok tatlı, çok güzeller.
Bebek telsizimizi şuraya bir koyalım şimdilik.
Oy, yeni mor ben. Keşke benim de öyle bir kardeşim olsa.
Biberonlarımızı dizelim. Emziklerimizi de alta dizelim. Oo.
Biberon. Orayı da sayabiliyoruz.
Bir sürü biberon var. Emziklerimiz var. Ay bu bebek paketi gerçekten çok güzel. Kardeşi için harika bir oda yapıyor. Tamam. Çantamız oldu. Şunu alalım. Bu çok güzel duruyor. Bu da burada kalsın. Başka ne var? Yine kitabımız var. Bebek için hikaye kitabı.
Aa, bu ne?
Çıkartmaya devam edelim. O bebek için yine malzeme.
Ne acaba?
Şuraya koyalım. Bebeğin bakım şeyinin altına koyalım. Ver.
Nereye? Baktım şeyine. He aynen aynen çok.
Buraya koyalım anneciğim. Aferin sana. Arkadaşlar bebeğimizin sütlerini burada ısıtıyoruz.
Hepsini.
Bu da bitti. Bunu da böyle kenara alalım.
Şimdi arkadaşlar.
Evcilik başlasın.
<laughs> Evcilikten önce burada bebeğimizin altını burada değiştiriyoruz.
Ben ne yaptım?
Anne, anne kardeşimin odası bir harika oldu. Evet kızım, iyi ki bana da hamile kıyafetleri aldık. Anneciğim hadi üstünü değiştir. Ah hadi. Anne bir üst deniyoruz. Ona asalım yine. Geliyor. Acaba kaç kardeşi olacak? Tut bakalım. Aa, ilk fotoğrafları oldu. Çok güzel bir aile fotoğrafı oldu. Hemen albümümüze koyduk. Bakın albümden istedikleri zaman bakacaklar. Anneciğim hadi kardeşim birazcık dinlensin. Hadi koyalım. Ay ay kardeşim dur ağlama. Anne bir şeyler yapalım. Tamam kızım dur. Ben şimdi onu çok güzel bir şekilde hikaye kitabı okuyacağım.
Anne.
Bir zamanlar küçük bir ayıcık varmış.
Alır mısın?
Bu ayıcık çok tatlıymış. Annesini hiç üzmezmiş. Ay anne galiba kardeşim altına yaptı. Altını değiştirelim. Ne? Altına mı yaptı? Tamam kızım. Şöyle kenara çekil bakalım. Yat bakalım sen.
Ben de işte.
Ay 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 çok kötü kokmuş. Ay. Bir de şöyle silelim. Bir de şöyle kremleyelim. İşte ay kardeşim.
Ay.
Sen çok tatlısın. Önce bunu takalım. Oy yerim ben seni, yerim dur. Şurada pembiş takımım vardı. Onu giydireceğim sana. Anne bak kardeşime. Oy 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 sana bir de gözlük takayım. Çok sevimli oldun. <laughs> Anne kardeşim çok hoş oldu. Hadi onu yatıralım. Şöyle. Aa, ama sen böyle üşürsen hemen battaniye örtelim. Kızım hadi kardeşinin battaniyesini ört.
Pembe.
Tamam anne ben hemen örterim. İşte. Ay çok tatlı uslu uslu uyu sen. Diğer kardeşim doğdu mu anneciğim bakayım. Aa, diğer kardeşim de geldi. Diğer kardeşim de geldi. Hadi onu yıkayalım anneciğim. Şampuan şampuan şampuan. Silelim silelim silelim. Hoppa. Kardeşim anne mis gibi oldu, mis gibi.
Hangisini giydirsem?
Bir de başlık tak. Çok güzel bir tane başlık tak ona. Evet olabilir.
Yine sordu.
Dinozorlu mu? Bakayım.
Oy çok tatlı.
Oy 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 çok tatlı oldun. Sana ben bir adet biberon vereyim. Hadi gel seni de yatıralım. Sen de kardeşinin yanına yat. Ama anneciğim onun üstünü örtmedik. Hemen onun da bir battaniye alalım. Al bakalım.
Hop. İşte iki kardeşim de prenses prenses uyuyorlar. Anne, eyvah bir kardeş daha geliyor. Ne yapacağız? Hemen şöyle kenara çekelim. Aa, bu biraz şaşkın bir kardeş. Hemen onun da üstünü değiştirelim. Aslanlı bir kafa. Oo, çok hoş oldu. Hemen onun da işte. Çok güzel oldun. Gel bakalım benim tatlı kardeşim. Sizi gezmeye götüreceğiz. Sen burada kal. Ay, uslu uslu otur.
Anne tuz şeyine koy tuz. 30.
Ay, kaka yapıyor bebek arabasında.
30 mu anne?
Bilmiyorum ki. Şimdi galiba bir kardeş daha geldi.
Ondan da oldu.
Aa, bir kardeş daha geldi. Onu da hemen giydirelim. Hoppa. O da kundaklandı. Gel bakalım benim tatlı kardeşim. Sana da bir tane emzik vereyim. Aferin. Gel bakalım. Şimdi sen de buraya kardeşinin yanına gel. Aa, anne bir kardeş daha mı? Anne her yer kardeş oldu. <laughs> Ona da şöyle bir şey takalım. Ay, kafana taksana. Oy, bu ne, bu çok tatlı oldu.
Pizza.
Gördün mü bak.
Domino's Pizza.
Ay çok komik oldun sen ya.
Domino's Pizza.
Sen de gel. İşte bu arabaya. Anne anne kafeye kardeşlerim gezmeye götür. Aa, tamam kızım ama dur ben üstümü değiştireyim ne giysem.
Ama ben hiç oynatamadım.
Tamam Nil, hemen bir kıyafet seçmeliyiz.
Çeşit geldi.
Evet çok güzel oldu.
O da çok güzel.
Anne dur.
Ben ikinci tura alıyorum. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Milkshake'imi de içtim. Aa, bebek. Keşke emniyet kemerini taksaydık. Dur kardeşim. Ay kardeşim ağlıyor. Hadi bakalım ağlamayın. Sakin olun. Ay. Bunlar galiba altına yaptı. Burada ne yapacağız kızım? <laughs> C E yapıyorum.
Kamera
Kamerayı evde unuttuk. Hadi diğer çocuklar ağlıyor olabilir. C E. Anne ya çok komiksin. Beni güldürüyorsun.
kayboldu.
Hadi gidelim eve.
Gel.
Arkadaşlar umarım yapmış olduğumuz bu bebek eşyaları yerleştirme videosunu beğenmişsinizdir.
En başta da ben
Videomuzu beğendiyseniz kalp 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 kalp, like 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 like, emoji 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 göndermeyi unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. Gıdı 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 gıdı.